Canlarım. Nasılsınız? Hemen de arkadaş. Evet. Uzun zamandır, hatta çok uzun zamandır video atmıyordum. Cevap bekliyoruz. Evet. Ee, çok uzun zamandır uzun video atmıyordum. Dedim bir uzun video atayım. Çünkü e, shorts video fikri yok. Ay suya girmeyecektik, bekle. Ab, ne oluyor oğlum? Em, Fashion Star'a gireceğiz. Bugün Fashion Star'a gireceğiz. Hoppa, girelim şöyle. Kombin nasıl bu arada? Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Tamam, güzel. Evet, bunu zaten biliyoruz. Bakalım şöyle. Evet, hala <laughs> bekliyoruz, yeter. Balo. Ay, ya. <laughs> Balo. Tamam. Nerede? Ha, bak. Şimdi yüzü ve saçı buradan seçeceğiz. Yüz bu. Saçı bu. Eğer bu videoda birinci falan olamazsak var ya, rezil olacağız ya. Olmayacağız değil mi bu? Eğer olursak çok çok pis. Şunları giyelim. Oğlum işte tam balo kıyafeti, al sana balo kıyafeti, Allah Allah. Yüzümü değiştirsin. Neyse. Ee, sesim geliyor mu bu arada? Gelmiyor olabilir. Evet. Hemen saçımızı da mor yapalım efendim. Bak bu saçı çok seviyorum da. Sesler niye gitti oğlum? Neyse. Ee, şey bakıyoruz. Heh bak. Tam balo kraliçesiyim şu anda. Ya sesle, seslerin gitmesine çok sinir oluyorum. Niye gidiyorsunuz oğlum? Evet, e, kombin bu şekilde. Nasıl? Siz de yorumlarda değerlendirin burada. Hoppa. Bakalım. Bakalım bakalım. Ablanız tavuk oldu. Ne alaka? Neyse. Bakalım tam. Ee, konuşmayı unuttum. elli saniye kaldı. Artık kırk beş. Artık kırk beş. Evet. Hazırım arkadaşlar. Niye oluyorum bir dakika. Hı hı. Evet.
Like atıp abone olun. Hemen. Hemen. Yorumda yazın he. Geçelim artık. O şu kızın, şu Bella'nın kombini güzel olmuş. Tamam artık gidelim. Ay geçelim. Tamam. Bakalım. Bella. Aa, kulaklık olmamış. Bir de ayakkabı da olmamış. iki puan veriyorum. Ben e, sadece oyundan çıkanlara puan vermem arkadaşlar. Onun dışında bak buna puan vermiyorum mesela. Neden? Çünkü gerek yok. Umarım anlatabilmişimdir. Hadi bekliyoruz. Evet, acaba bize ne zaman sıra gelecek? Neden play left'leri gösteriyor? Ben onu da merak ediyorum. Ben de. Dur şöyle hemen kaydediyorum. Ne geliyor? İyi. Kaç yapayım? İki. Üç de yapabilirim aslında. Bu kız bana hırsız falan demesin. Ana. Hmm, bak. Ayakkabılar uymamış. Yüz. Hadi iki puan hadi. Ben adaletli biriyim, şüpheli. Neyse. İnşallah. Rezil olduk, çık. Rezil olduk arkadaşlar. Ee, evet rezil olduk. Aa! Zaten ben şeyi tamamladım kardeşim. dört yüz puanı ne yapayım? Aa! Heh, çok şükür. Evet. Bir de şeye geçelim. Şu an olmaz. Bu ne oğlum? Hadi mi? Burada size bir duyuru yapacağım. Şimdi arkadaşlar. Bunu aslında short videosu olarak atacaktım da. Atacaktım da. Vaktim olmadı. Dur şöyle. Nerede lan? Heh, bakın. Bunu, bu yürüyüşü Ee, kaç elmasaydı? Kaç e, elmasla alabiliyorsunuz. Normalde bunun paketi var. Çürüyüşün paketi var. Ama bunu artık elmasla alabiliyorsunuz. Sel olur. Lama. Bay bay lama. Burada kombini de değiştirebilirim. Bunu aldım ama almadı diye gösteriyor. Çünkü gıcık. Kombin değiştireceğim bu arada. İnşallah şunu da kaybetmem. Rezil üstüne rezil olmak istemiyorum. Şunu giyelim. Şunu giyelim. Bu kombin de şey. Bu kombin bedava gelmişti. Alabilen var mı? Dans edek. Edemedik. Şimdi ben yeni bir şey öğrendim. Bunu daha önceden, yıllar öncesinden şey yapmam var. Bunun önüne gelmek oy vermek demekmiş. Ben bunu beş yıl sonra fark ettim. Oğlum bence ilk oyun bu olacak ha. Yeter. Niye kızıyorsunuz oğlum? Lan dur. Bakın az kalsın. Düşüyordum var ya. Bak. Lan. Bak bundan sonrası ölüme. Ona göre. Lan dur. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Öldüm. Üst üste rezil olduk. Mükemmeliz. Çık. Bir daha düştüm. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Şey zormuş. Pizzanın üstüne. Pizza adını unuttum. Sallayın işte. Editte bakarım. Neye girelim? <laughs> Ne bileyim. Neye girelim? Biletimin mükemmelliği peki. Çok az biletim var ya. Oğlum şuna her giydiğimde korkuyorum var ya. Ya bak. Şuraya ne yapılacağını çok merak ediyorum. Buradaki tipsiz de söylemedi. Hatta tekrar konuşalım şunla. Pizzayı mı arıyorsun? Adını diyorsun. Hmm, biliyorum zaten. Bilgi komununda yok mu? Dövülmek bilgi komununda var mı peki? Tipi ne? Tipsiz.
Evet. Rezil olduk. <laughs> Ne bileyim. Evet, o zaman video bu buraya kadar olsun. Görüşürüz canlar. Mwah. Abone olun.